İmkânsızlıkları yaşamak mıdır sevmek? Yoksa severken imkânsız mıdır yaşayabilmek? Zor mudur gözlerine bakarken sevgiyi görmek? Yoksa sevgi midir gözlerindeki tek gerçek? Kolay mıdır bir anda vazgeçip gitmek? Yoksa gitmekten vazgeçip sevmek mi gerek? Bazen dayanmaktır sevmek, hayat nereden vurursa vursun ayakta durabilmek. Bazen yaşamaktır sevmek, soluksuz ciğer gibi sevgisiz kalbin duracağını bilmek. Bazen ağırdır sevmek, sevdiğine layık olabilmek. Ve bazen hayattır sevmek, birini çok uzaktayken bile yüreğinde taşıyabilmek.